Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamanlarda görüşmedik. Çünkü ben artık ilkokula başladım. Evet, siz biliyorsunuz ilkokula başladım. Ama babam çekiliyor çünkü o e, bazı bazılarda tatil onda ama ben de o bazıları tatil değil arkadaşlar. Ve artık ben ve artık ben ara tatile girdim. Ve kaç gün tatil? Bir hafta tatile girdim ben, biliyor musunuz? Ve ben küçükken, ben beş yaşındayken, dört yaşındayken böyle bir tablo aldım. Böyle bir tablo. Böyle bakın. Böyle bir tablo. Bu bizim ilkokulum. Ben buraya, bunu kazanmıştım ve bu ödülü almıştım. Bu da benim, benim, bu da benim şeyim. Elim böyle yaptık. Bir de şeyim bu. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha bende en özelli midal. Böyle midal aldım. beş işte beş yaşındayken ben onu almıştım. Ve artık ben altı yaşındayım. Art, artık büyüdüm. Evet. Ve artık büyük okula gidiyorum ben. Ama birinci sınıfım. Benim bir tane de arkadaşlarım da var. Bir tane arkadaşım da birinci sınıfa. Evet. Ve biz o, bir hafta tatile girdiğimiz için öğretmen bize bir sürü, bir sürü ama bir sürü ders ödev verdi. Biz onları işte yapacağız. Ben ama daha yapmadım. Bir de ilkokula girdi, kim giriyorsa ilkokula gidenler yorumlara yazsın. Ben kontrol ediyorum yorumlara. Okuldan gelince ben yorumlara bakıyorum. Ama bir kişi galiba yazmıyor yorumlara. Ama kim yazmıyorsa yorumlara o zaman yazacak. Yazmayanlara o zaman ona küs, şey yaparım, bir şey yaparım. Ama yorumları yazanlara ona ödül vereceğim. O yüzden siz de ödül istiyorsunuzsa o zaman siz de yorumları yazın ve like atın.
Arkadaşlarından bahset istersen.
Bir de arkadaşlarım var burada, bir yerlerde arkadaşlarım var. Ee, ve arkadaşlarımın ismini tanıtayım. Ee, ben kırmızı bina, bir sürü bina var. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı var bina. Ve ilk önce kırmızı binadan başlayalım istiyorsunuz sen. Kırmızı binada Güneş, o benim arkadaşım Yağmur'da. Güneşle Yağmur onlar ikizler. ikizler. İkinci katta yukarıda e, Kıvanç diye bir var. E, bir arkadaşımız Egehan da diye var. Onlar da kardeşler. Kardeşler. Alt, altta da altta da e, Atalar diye var. O daha küçük daha. Biz onları tanıyoruz. Babam, babamla da onlar, annem de tanıyor. O da bebek ata. Ee, mavi binada başka hangi çocuk var ben bilmiyorum. Başka adaları bilmiyorum. Ee, mavi bina, mavi binada Hira diye bir arkadaş var. Biliyorum. Ee, başka hangi arkadaş var? Bilmiyorum. Başka arkadaş yok. Ama sarı, bin, e, sarı binada Yağız diye bir arkadaşımız var. Benim arkadaşım var. Erkek. Ben onu sevmiyorum birazcık. Ee, evet. Ama istiyorsanız okula geçeyim. Okulda ben gidiyorum. Okula gidiyorum ben. Ee, derslerimi çalışıyorum. Derslerimi çalışıyorum. Sonra çıl çal, çal, çalıyor. Bazenleri çok az dersler zil çalıyor. Bazıları çok az, çok zil çalıyor. Öyle falan filan falan filan. İşte. Ee, ben altı yaşındayım. Evet. altı yaşındaki e, çocuklar ya da artık yedi yaşında olanlar ya da on yaşındaki çocuklar, o zaman artık anneleri babaları söyleyin. Artık size büyük okula, özel okula götürsünler. Atatürk Okulu'na ben gidiyorum ve özel okula ben gidiyorum. Kim Atatürk ve özel okula gidiyorlarsa o zaman yorumları atmayı unutmayın. Ve biz artık sonuna geliyoruz. Herkese yorum atmayı ve şey yapmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.